Geldiniz.
Evet, videoya giriş yapalım şu şekilde.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Ya az önce de çektim videoda kanka, bildirimler, cartlar, curtlar gelince video yalan oldu. Şimdi canavar avcısıyla mı başlayalım? Yedi denizde mi? Yedi deniz yapalım hadi. Nana, nana kalmıştı. Ulan orman kalma, hani orman çok oynuyorlar diye orman seçiyorum bana kalmasın diye. Onu da söyledim Nana maçında da işte bildirimler onlar bunlar derken video yalan oldu. Şimdi şöyle bir yalandan orman basmaya gideceğim. Güzel. Burayı ben keydim. Şimdi onu da keseriz de. Şimdi Xavier orada. Güzel. Şimdi buradan buraya alacağız. Dön kanka, dön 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 dön. Güzel. Gölgeye atsın. Çok iyi. Yapma yapma. Şimdi şurada bir durayım. Kaçarım direkt ya. Ama sen şimdi öldün. Atamam. Ben oradan çıkardım. Geldi bana sıçrattı ya. Geçmiş olsun. Bunu var ya en az on kere keseceğim. Bak videoyu izliyorsan oğlum bak bana bulaşmayacaktın. Şu an on ke en az on kere ölecek o. Şey yükünü de ondan kasacağım. Sen söyle. Ko-, e, gök kıran çıkacağım. Gök kıran yükünü de sadece ondan kasacağım. Şu an geçmiş olsun ona. Yani ben bileniyorum kanka bak. Ben çok çabuk bilenebiliyorum. O yüzden geçmiş olsun. Beni kendine takmayacaktın. Hadi bakayım. Heh. Oyna oyna oyna. O bana ulti attı değil mi? Taktı. Tam tam neyse keseceğiz onu. Beyler keseceğiz keseceğiz. Sıkıntı yok.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Ama bak şimdi ya.
Düşman katledildi. Katledildin.
<sighs> Bir bilendim abi. Bilendim bak ben bu ikinci düşmanım da Xavier.
Katletti.
İkinci düşmanım da Xavier abi.
Şu an intikam soğuk yenen bir yemektir kardeşim. Ama karnımız tok. Şu an biraz bir kasılalım kanka. Hasarımız yetmiyor. Geldi bize orada sıçra attı. Bu da geldi oradan bize pusu attı. Okey, sıkıntı yok kanka. Hadi bakayım oynayın. Oynayın bakayım.
Düşman katledildi.
Bu elimde kalsın.
Katlettin.
Bana şey attı. Çok iyi. Bende kalmadı ama olsun.
Takım arkadaşın
Gel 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 gel. İkinci düşmanı.
takım arkadaşın katledildi.
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Düşmanı katlettin.
Çok iyi. Şu iki. Şeyi de kestik değil mi? Aynen, onu da kestik. Ben abi bak ben bilendim ya. Ben bu maç bunlara bilendim kanka, anladın mı? Kuruldum yani. Ya bunların şansı yok yani. Xavier olsun o olsun. Şansı yok. Siz beni keseceğiniz, geri düşüreceğiniz. Var mı lan böyle bir şey ya? Şimdi korkunç silahı da çıkalım. Şimdi bekle kanka, bekle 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 bekle. Saldır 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 saldır. Abi saldır diyoruz sana. Sana diyoruz ki saldır.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Güzel. Sana diyoruz ki saldır kanka, anladın mı? Saldır. Yani be- beni hataya zorluyor ya. Güzel. Aynen öyle kardeş. Aynen öyle. O kaplumbağa alıyordur. Benim kaplumbağa ile işim yok şu an. Biz tamamen kilo odaklandık. Aynen o kaplumbağa alıyordur muhtemelen.
Takımın bir kule yıktı.
Yap oyununu.
Çok iyi. Devam. Ölmeyiz, ölmeyiz, ölmeyiz. Devam.
İki de iki.
Çok iyi. Var mı birileri? Haritaya bakıyorum. Yok. Tamam, güzel. Alırız buraya. Bir benim diğer düşman ölmemiş. Onu da keseceğim. Ya şu an iki, iki kişiye kuruldum. Biri mid, biri A D C. Rakip A D C ile rakip mid'e kuruldum yani şu an. Siz hayırdır lan bana ilk başta fokus atacağınız? He? Yer mi Adapazarı çocuğu? He? Hadi bakayım. Gel.
Takımın bir kule yıktı.
Gel gel. Bekliyoruz. Beklemeye devam ediyoruz.
Geçti. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Hiç hiçbir şey yapamaz. Şuradan bu tarafa geçecek. O Angela da kurtarmayacak kanka seni. O Angela'nız da sizi kurtarmayacak bak. Demedi demeyin. Sizi o Angela'nınız da kurtarmayacak. Bu arada şeye çıkmayacağım Gökkıran'a. Ölürüz filan gerek yok ya. Gökkıran aslında güzel de çıkmayacağım. Şimdi şuradan devam ediyorsundur sen. Lütfen devam et. Tamam. Çok iyi. Basarım ultiyi ya. Bir kişi de olsa basacağım. Rakip A D C'ye de basacağım. Mid'e de basacağım. Siz hayırdır he? Geleceğim beni keseceksin. Keydim onu. Yok. Tam şuralarda takılalım böyle. Tamam, o da öldü. Güzel, sıçrasını da aldık. Ya normalde bu kadar artı oynamam. Ama bu ikisine kurulduğum için mecbur böyle oynuyoruz. Kanka şurada durayım. Çünkü şuradan geçecek gibi duruyor da. Bakayım nereden geçecek.
Katledildi.
Çok iyi. Ya, rakip midle o ikisini keseceğim kanka. Kanka bak ben bak beni sal. Beni sal.
Seri katil.
Beni sal kardeş. Beni sal. Açılma bak, beni sal. Beni sal. Ben oynayayım. Güzel. Hadi hadi hadi. Abi bak Hayabusa gelmesin. Çok iyi. Çıkalım direkt.
Takımın lordu katletti.
Tamam, rakip A D C bu sefer lane değiştirmiş. Güzel. Sıkıntı yok. Değiştirsin abi. Oraya da gelirim. Şimdi şunu bir bırak. Bir tane korkunç silah çıkalım. Şimdi tank mank çıkarlar. Bakayım çıkıyorlar mı? Yok. Çıkmamaya devam ediyorlar. Oley. Olur yani bizim için. Şimdi şuraya geldi mi? Burada ben bir beklemeyeyim. Çünkü benim ben midi arıyorum kan. Bak görüş vermiyor. Bak eh ikisi de orada, çok iyi. Güzel.
Takım arkadaşın katledildi.
Güzel güzel güzel. Devam et. Tamam. Şimdi şu ikisini den bir, yani ikisinden birini en azından teklemem lazım. Tamam güzel. Sıçrattı. Sıçrattı. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok kanka.
Takımın bir takımın kule bir kule
Sıkıntı yok. Tek yemedi. Güzel. Ö- ölmüştüm bu arada. Hani orada o beni geri itmese kule ölmüştüm.
Geri çekil.
Bu arada biliyoruz yani orada kulenin iteceğini de o yüzden giriyoruz yani. Yoksa biliyorsunuz yani. Şimdi oradan çok... Ha, tamam. Çok iyi. Devam abi. on iki iki. He, beni iki kere kestiniz. on kere öldüm o. beş kere ölmüş daha A D C. Mid kaç kere öldü? Mid'i de on kere keseceğim. Tamam, mid'in iki hakkı daha kaldı. Gel gel buraya gel. Buraya gel kanka, buraya gel. Tamam. Şimdi şöyle bir görüş vermeyelim. Şimdi tekrar ben bir ormanlarıma döneyim. Yani rakip ormanda bilerek takılmıyorum. Solo oynadığım için. Şimdi ölürüz filan. Hani bunca racon, bunca söz boşuna söylenmesin yani. Ha, o yüzden temkinsiz oynuyorum kardeşim, anladın mı? Pat direkt. Güzel, onlar oraya.
Tamam, güzel kaçtım. Şöyle biraz bir canımız dolsun. Hatta şuradan doldururuz canı. Hiç geri vites yok kanka bende. Ver şimdi ayakkabıyı da. Çok iyi. Gördüğüm an girerim. Gördüğüm an girerim kanka. Size hayırdır? Ha? Bizi bahçede gördüğünüz bahçıvan mı zannettiniz de bitti herhalde ya. Güzel. Biz de bitirelim oyunu. Ya abi bak video çok kısa oldu. Benim için de iyi oldu. Oyunu kazandık ama abi kurul bak beni kendinize kurmayın kanka, anladın mı? Bak çok çabuk kurulabiliyorum yani. Neyse iki yıldız aldık temizinden. A D C ile midleri sağ olsun. Abi Helcurt'un bu kostümü de çok iyi be. Harbi Helcurt'un bu kostümü de çok iyi. Evet on dört iki yedi. Ne oldu? He? Ataman. He? Fiske miske. Ne iş? He? Tank. Sen de orada arkadan he? İnce ince. Akıllı olun. Aklınızı alırım. Nokta.